Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, elimi bıraktık 5 dakika. Şimdi buradan çıkıyoruz. Boyuşko'yu kontrol ediyoruz. Bakalım Boyuşko bugün nasıl uyanacak?
Ne oldu hanımefendi? Nereye gidiyorsunuz? Böyle süslü ve kokoş bir şekilde.
Gecelerle uyanmıştı.
Kar oynamaya.
Bakalım.
Kar oynamaya mı gidiyorsunuz?
Evet.
Nasıl uyanacak Geldik.
O boynunuzdaki ne?
İşte burada.
Yılbaşı çantam.
Boriş.
Şu boynundaki ne boynundaki?
Boriş. Günaydın aşkım.
Evet.
Düşmemen için.
Günaydın güzel kızım.
Gözlüğün de var, tacın da var.
Hani gece sabah oldu.
Maşallah çok havalısınız efendim.
Sabah oldu.
Evet.
Kalkacak mısın?
Hadi görüşürüz.
Okula aldı. Bugün cuma.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bugün ne günü Buğra?
Yanında kar oynamaya giderken sebze de mi götürüyor?
Evet.
Üstüme bir ayak geldi.
Tamam.
Bugün ne günü anneciğim?
Hadi bay bay.
Hı? Söyle bakalım bugün ne günü? Bugün buluşma günü. Buğra bugün okuldan sonra arkadaşlarıyla buluşacak. Bir de oyuncak gibi kalkıp oyuncak seçmesi lazım.
<laughs>
Hadi bakalım arkadaşlar, ben bu işi giydireyim.
Ne oldu?
Bangır bangır bangır. Koş.
Ne oldu?
Koş. Koş.
Ne oldu?
Kardeş bağırıyor arkadaşlar. Birden bakıyorum.
Neden bakıyorsun öyle?
Kardeş aşağıda. Yapıyor. Nasıl yapıyor Buğra?
Neden çıkardın gözlüğünü?
Çünkü acıtmasın diye.
Hemen gidip bakalım oraya. Koş bak bakayım buraya.
Anladım.
Seslen buraya. Ay duydun mu ablanı? Ay ablası göreceğim şeyi bırakırdı. Gördün mü ablan geldi işte.